Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri huzur ve bereketin müjdecisi, sonsuz ikramların habercisi, Ramazan ayına kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Aziz kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bu ay hepimize bereketli olsun inşallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ayın kıymetini bize şu şekilde müjdelemiştir. Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Muhterem müminler, hayır ve bereket kapıları dua, kardeşlik ve dayanışmayla açılacak Ramazan ayının bereketiyle gönüllerimiz eskisi gibi huzur ve sekinete kavuşacak inşallah. Şüphesiz ki Ramazan ayında yapılan iyilikler ve ibadetler huzur ikliminin oluşmasına katkı sağlamaktadır. Diğer taraftan Ramazan müminin sadece bedenen tuttuğu oruç ve kıldığı namazla değil, malı ile de kulluğunun gereğini yerine getirdiği bir aydır. Nitekim Peygamber Efendimizin dostları sahabe-i kiram, Bismillah, لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir ayetinin gereği olarak ömürleri boyunca vermeyi kendilerine şian, şiar edinmişlerdi.
Öyle ki bu ayet indiğinde Ebu Talha radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, Rabbimiz mallarımızdan dağıtmamızı istiyor. Seni şahit tutarım ki ben Beyruha adlı bahçemi Allah yolunda verdim deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ne karlı bir maldır, bu ne karlı bir maldır diye onu takdir ettikten sonra bahçeyi onun akrabalarından fakir olan Hassan bin Sabit ve Übey bin Kâb'a vermesini istemişti. Diğer taraftan Abdullah bin Abbas radıyallahu anh Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı insanların en cömerti olarak nitelerken onun cömertliğin zirvesinde olduğu zamanı ise Ramazan ayı olduğunu ifade etmektedir. Ramazan ayının manevi atmosferini oluşturan oruç, namaz ve sadaka bir hadis-i şerifte hayır kapıları olarak ifade edilmiştir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ile bir yolculuktaydım. Sonra Allah Resulü şöyle buyurdu. Ela edulluke ala ebvabil hayri. Es-savmu cünnetun ve sadakatu tutfi'ul hati'ete kema yutfi'ul ma'u en-nara ve salatur raculi fi cevfil leyl. Sana hayır kapılarını bildireyim mi? Oruç bir kalkandır. Sadaka suyun ateşi söndürdüğü gibi hataları söndürür. Ve hayır kapılarından biri de kişinin gece kalkıp namaz kılmasıdır. Bu vesileyle Ramazan birlik, beraberlik, paylaşma ve dayanışma ayıdır değerli kardeşlerim. Omuz omuza kıldığımız namazlarla ruhlarımız arınırken, dillerimizden dökülen tekbirler ve salavatlarla gönüllerimiz huzura kavuşuyor. Zekat ve fitrelerimizle, infak ve sadakalarımızla kardeşlik köprüleri kuruluyor. Kıymetli dinleyiciler, işte tam da şimdi vakit birlik ve dayanışma vaktidir. Böylesi zor zamanlarda millet olmanın gereği kardeşlik ve dayanışma ruhumuzu canlı tutmaktır. Duyarlı ve samimi olmak, birbirimizin derdiyle dertlenmektir.
darda kalan kardeşlerimizin işini kolaylaştırmaktır. Çünkü dayanışma ruhu güçlü olan toplumların sosyal sıkıntıları çözme kabiliyeti daha fazladır. Bu nedenle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Müslümanları birbirlerinin ihtiyaçlarını gidermeye çağırmış ve kim kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifte ise biz müminleri şöyle tarif etmektedir. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir beden gibidir. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Ramazan duasında dediği gibi, Ya Rab, şu muazzam Ramazan hürmetine kaldır aradan vahdete hail ne ise, Ya Rab, şu asırlarca süren tefrikadan artık ezilip düşmesin ümmetin yese. Madem ki verdin bize bir ruh-u nevin, Ya Rab, daha bir nefha-i teyidinsin. Değerli kardeşlerim, her din inananları arasında kuvvetli bir bağ oluşturmayı hedeflemektedir. Bu hususta ibadetler toplumsal yardımlaşma ve dayanışmanın sağlanmasında önemli rol oynarlar. İslam dini de ortaya koymuş olduğu inanç ve ibadet esaslarıyla toplumsal dayanışmanın sağlanmasını hedeflemektedir. Yüce dinimizin emrettiği ibadetlere baktığımız zaman her birisinin bireysel ve toplumsal anlamlar içerdiğini görmekteyiz. İbadetler bir taraftan mümin ile Allah arasında kuvvetli bir bağ oluşturmayı hedeflerken, diğer taraftan inananlar arasında bir bütünleşme tesis etmektedir. Psikolojik yönüyle ibadetler bireylere sorumluluk bilinci ve otokontrol kazandırmaktadır.
Sosyal yönüyle ise özellikle topluca yerine getirilen ibadetler inananları aynı anlam ve duygu etrafında birleştirmektedir. Bu da toplum içerisinde bir dayanışmayı ortaya çıkarır. Müslümanlar arasındaki birlik, beraberlik ruhunun en somut örneği namazdır. Günde beş kere toplu olarak yerine getirilen namaz tüm farkları ortadan kaldırarak inananları bir araya toplamaktadır. Yine değerli kardeşlerim, oruç, hac, zekat, kurban gibi ibadetler Müslüman toplumlarda sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın temel dinamiklerini teşkil etmektedir. Aziz müminler, toplumsal hayatın insana yüklediği görev ve sorumluluklar yardımlaşma ve dayanışmayı kaçınılmaz kılmaktadır. Yüce dinimiz yardımlaşma prensibini hayatın merkezine yerleştirmiş ve ahlaki bir görev kabul etmiştir. İslam tarihinde yardımlaşma ve dayanışmanın ilk örneğini Mekke'den Medine'ye hicret ettikleri zaman Hazreti Peygamber ve muhacirlere kucak açıp tüm imkanlarıyla onlara yardım eden Medineli Müslümanlarda görmekteyiz. Zira bu davranışlarından dolayı Kur'an-ı Kerim'de onlardan önce bu yurda yerleşmiş ve gönülden inanmış olanlar kendilerine göç edip gelenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. İhtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecekler onlardır diyerek övülmüşlerdir. Bu ayet bir Müslümanın din kardeşini gerektiğinde kendisine tercih etmesinin yüksek bir ahlaki erdem olduğuna işaret eder. Medineli ilk Müslümanların Kur'an'da Ensar adıyla onurlandırılması ve hatıralarının abideleştirilmesi onların bu yardımseverliklerinden kaynaklanmaktadır.
Ayrıca İslam dini toplumda yardımlaşma ve dayanışmayı sağlayan selamlaşma, tokalaşma, ikram etme, hediyeleşme, karz-ı hasen ve tasadduk gibi davranışları telkin etmekte. Diğer taraftan yardımlaşma ve dayanışmayı engelleyen bencillik, haset, ihtiras gibi davranışları ise yermektedir. Yardımlaşma toplum halinde yaşamanın doğal bir sonucudur. Hem başkaları ile yaşamak hem de yardıma ihtiyaç duymamak bu mümkün değildir. Bunun için dinimiz yardımlaşmayı bütün maddi ve manevi hayatımızı kapsayacak şekilde en geniş sınırları ile ele almış ve dini ahlaki bir görev olarak ortaya koymuştur. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde bu konuya temas edilerek Müslümanlar yardımlaşmaya teşvik edilmiştir. Örneğin Maide suresi ikinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ve teâvenû alel birri ve't-takvâ ve lâ teâvenû alel ismi vel udvân vettekullah innallâhe şedîdül ikâb. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın cezası çetindir. Zekat vermekten tatlı söz ve güler yüzle davranmaya kadar her şeyin iyilik kapsamına alındığını düşünürsek, dinimizin yardımlaşma sınırını ne kadar geniş tuttuğunu daha iyi kavramış oluruz. Buhari'de yer alan bir hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminler aralarındaki ilişkiler bakımından taşları birbirine kenetlenmiş binaya benzer buyurmuş. Ardından bunu iki elinin parmaklarını birbirine kenetleyerek göstermiştir. Ala kulli müslimin sadakatün, sadaka her Müslümanın vazifesidir ifadesiyle başlayan bir hadis-i şerifte maddi yardımın yanında hayır amaçlı çalışmanın, bedenle yardım etmenin, iyiliğin yayılması ve kötülüğün önlenmesi çabalarına katılmanın, nihayet kötülükten uzak durmanın bile sadaka olduğu bildirilir.
Aziz kardeşlerim, muhterem müminler, İslam'ın özelliklerinden biri de içtimai hayata önem veren bir din olmasıdır. Dolayısıyla İslam'da sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın en önemli göstergelerinden biri de fakirlere yardım etmektir. Nitekim dinimizin zekatı, sadakayı, infakı ve yardımlaşmayı emretmesindeki temel gaye, bireyler arasındaki ekonomik farkı en aza indirgeyip sosyal dengeyi sağlamaktır. Bu sayede zengin kimseler nimetlerin asıl sahibinin Allah olduğu düşüncesinden hareket ederek toplumun ve ferdin kalkınmasını sağlayacak şekilde fakir kişilere yardım edeceklerdir. Bu türden yardımlaşma toplumda birlik ve beraberliğin oluşmasında, sevgi ve saygının yerleşmesinde ve toplumsal dengenin sağlanmasında önemli rol oynamaktadır. Öyleyse gün dayanışma, yardımlaşma ve kenetlenme günüdür. Gün birliğimizi, beraberliğimizi ve muhabbetimizi canlı tutma günüdür. Sevinç ve mutluluğumuz gibi hüzün ve kederimizi de paylaşma günüdür. Ramazan ayının rahmeti ve bereketi hepimizin üzerinize, üzerimize olsun. Allah'a emanet olun.